Dinamo Kiev'i eleyip diğer turları da geçip Şampiyonlar Ligi'ne kalırım. Bence kalırım şişe. Kalsın bak, şansını zorlama. Ya bir git şişe. <laughs> Fener'in suratını gördünüz değil mi? Şişe bak, bana yamuk yaparsan seni keserim ha.
Ne diyorsun lan gevşek?
Artiste bak lan artiste. Şişe, Galatasaray bu sezon şampiyon olacak mı? Oğlum hani bana yamuk yapmazdın lan? Şişe sen ipne misin? Belli, belli, benlik bir şey yok arkadaşlar, belli. Şişe, Trabzonspor'umuz bu sezon ligin en erken şampiyonu olacak mı? Şöyle Ocak, Şubat falan fark etmez de olur muyuz? Açın bir kol bastı. Şişe var ya, sen çok kralsın be. O zaman değilsin. Kendi kendine sövdü, ben demeyeyim. Şişe, bu boş yapan takımların hepsi başarısız olur deme. <laughs> Peki Beşiktaş lige ambargo koyar mı? Şişe koyar mı? Şişe koysun. Şişe bir de ben sana koyayım. Peki şişe, bu videoyu izleyenler Berkay Işık kanalına abone olsun mu?